Mesela.
Ha.
Sizin bu cami hizmetlerini bir anlatalım on beş yirmi dakika anlatırsınız tanıştıktan sonra.
Tamam.
Ee, Montreal, Kanada'dan bakıyorum.
Sen de yakışıklısın.
<laughs> Ne Allah razı olsun. Siz daha yakışıklısınız hocam.
Şey, Mehmet'le Ahmet. Onlar da yakışıklı.
Onların da videoları var. Ben o şeyi at, her attığımda size atayım, izleyin hocam.
Maşallah. <laughs> At at bana da izleyin.
Siz nerelisiniz Sayın Hocam?
Ben Ankara doğumluyum.
Ankara.
Ankaralıyım. Annem Vakfıkebirli.
Trabzonlu.
Trabzon.
Trabzon.
Fakat Karadeniz'i ben çok seviyorum ya. Bütün dolaştım oraları.
Güzel değil mi sahil?
O Cide diye bir yer var. Hiç gittiniz mi oraya? Cide.
Kastamonucu'da.
Kastamonu, Cide, Cide, he, o Cide.
Cide. Of, orası şaheser bir yer. Cide'ye ben bayıldım.
Kastamonu orası, Cide.
Hatta sahilde taşlar topladım. Benim Türkiye'de yazlık var. Getirdim oraya koydum bahçeye. Her gün, her sene gidiyordum yani. Her sene. Her sene gidip bir ay kalıyordum yani.
Hmm.
Ve Türkiye'yi turluyordum. Bütün evliyaları dolaşırım ben. Doğu Anadolu hariç. Diğer her tarafı dolaştım.
Evet.
Burası bir cami, aynı zamanda hayır kuruluşu.
Evet.
Bütün dini ne olursa olsun onlara da yardım ediyoruz yani.
Peki.
Okurken ben jeoloji, biyoloji tahsil ettim, mühendislik tahsil ettim. Ee, kuş tek kanatlı uçmaz.
Evet.
Yani bu da maddiyat ve maneviyattır. Bizim maneviyatımız bozuk yetiştik biz. Bize mesela hiçbir zaman dini doğru dürüst öğretmediler okullarda. Benim gibi insanlar dini buralarda öğrendi.
Hocam burada Kanada Meclisi'nden ve e, buranın eyalet meclisinden ne ödülüydü hocam? Kanada e, nişan ödülü aldı. Bu yaptığı yardımlardan.
Kana- Kanada'ya hizmet ödülü.
Evet. Allah razı olsun.
Hocam o mesela Kanada e, hizmet ödülü almanızdaki iki hem eyalet ya da
Hayır, birkaç tane şey var.
hmm, o, onlardan biraz bahsedebilirsiniz hocam.
Bu nehri temizlememiz, kanalı temizlememiz. <clears throat> Eskiden burada yol yokmuş. Bütün işlerini kanallarla halletmişler. Yani su üstünde ticaret, su üstünde seyahat, o şekilde e, insanlar şehirlerle, köylerle bağlantı kurmuşlar.
Hmm.
Kanallar vasıtasıyla. Fakat bu yollar yapılınca kanallar artık pislenmiş. Ee, insanlar kanalları kullanmaz olmuş. Ee, insanların birçoğu da çöplerini, işe yaramayaz, yaramayan arabalarını, lastiklerini, buzdolaplarını kanala atmışlar. Filan kanallar kokmuş, pis olmuş, kirlenmiş.
İşte biz e, bu nehri temizledik çünkü beluga diye bir balinalar var. Onlar burada gelip Tadusak'ta, Tadusak diye bir bölge var Atlantik Okyanusu'nun girişinde, yavru yapıyorlar. Bu yavrular ölüyordu. Hayvancıklar hastalanıyordu. Bu arada insanlar da sahil kısmında olanlar oradan balık tutuyor filan, zehirli balık yiyorlardı. Onlar da hastalanıyorlardı. Biz bunu tespit ettik. Laboratuvarda analiz yaptık. Ondan sonra e, hükümete bildirdik. Bazı fabrikaları kapattık. Bazıları da filtre taktı, takmak zorunda kaldı. Birinci şey bu. İkincisi kanal. Üçüncüsü, ben buraya çok insan getirdim. Ee, Bosna'dan, Suriye'den, Irak'tan, bu savaş sebebiyle, Rusya'dan. Bu insanlar tabii burada çalışmaya başladılar. İki aile milyoner oldu mesela. Çok iyi işler yaptılar burada. İşte insanlara çok yardımcı olduk biz. Hala da oluyoruz gerçi ya. İşte bu sebeplerden dolayı <clears throat> bir de işte üniversitede ilk hidrojenle çalışan arabayı yaptık. İlk güneş enerjisiyle çalışan arabayı yaptık. Ee, bu elektrikli arabamız Avustralya'da birinci geldi yarışta. İşte bu yaptığımız eserleri burada Place Bonaventure diye bir büyük merkez var. Orada sergiledik.
Dünyaya duyurdunuz.
Evet. Dünyayı duyurduk. Yani bunlar dünyada ilk olan şeylerdi o zamanlar için, bin dokuz yüz yetmişlerde. Ee, güneş enerjisiyle çalışan hiçbir araba yoktu. Dünyada ilk biz yaptık yani. Ondan sonra hidrojenle çalışan araba da öyle. İlk dünyada biz yaptık. Sonradan bunlar, bu teknolojiler gelişti. İşte bunlar da herhalde tesir etti. İşte bize federal hükümet, e, Kraliçe Elizabeth, e, Quebec eyaletinin meclisi e, hizmetlerimizi tanıdı yani. Fakat Türkiye'den hiçbir haber yok.
Evet.
Türkler birbirleriyle temas kuramıyorlar. Mesela bizim buralarda e, camilerimiz var.
Bu civarda çok fazla Türk var değil mi? Çok fazla Türk var.
Camilerimiz var. Ne sefaret bizi arar, ne konsolosluk arar. Yani bizim resmi makamların kendi milletimizle ilişkisi çok azdır.
Evet.
Bunun, bunun sebebi insanların birbirleriyle geçinememeleri.
Sebebi ne hocam? Yani hmm.
Eskiden kimine solcu diyorlardı, kimine sağcı diyorlardı. Ondan sonra çıktı kimine Kürt diyorlardı, kimine Türk diyorlardı. Ondan sonra ee, Eğitim seviyesi düşük insanlarla görüşmek istemeyen bir sürü toplum var burada.
Siz bunları burada birebir yaşadınız.
İşte birebir yaşadık, hala da yaşıyoruz. Yani e, çalışanı Türkiye'de pek takdir etmiyorlar yani. Şimdi şimdi biraz düzeldi.
Evet.
Teknoloji aldı başını gitti Türkiye'de. Ee, ve çok iyi mühendisler, çok iyi işçiler, teknisyenler yetişti.
Evet. Bayağı düzeldi.
Ve dünyada ses getirmeye başladı Türk iş adamları. Ee, bunun böyle olması lazım ama daha çok ekmek yememiz lazım yani.
Evet.
Epey bir zaman e, istiyor bu işlerin. Kanatlı uçmaz.
Evet.
Yani bu da maddiyat ve maneviyattır. Bizim maneviyatımız bozuk yetiştik biz. Bize mesela hiçbir zaman dini doğru dürüst öğretmediler okullarda. Benim gibi insanlar dini buralarda öğrendi.
Siz buraya gel, siz buraya geldiğinizde hiçbir dini altyapınız yok muydu yani şey?
Bilmiyorum da bizim buralarda öyle vardı yani.
Çok az. Çok az.
Hmm.
Çok az. Çünkü bize hiç yasak da din, dini, din dersi diye bir şey de yoktu yani. Sonradan koydular ama biz hiçbir şey öğrenmedik yani. Zaten kapalıydı.
Burada dini kimden öğrendiniz buraya geldiğinizde? O, o üniversitede ya da yüksek lisans yaptığınız
Efendim? İşte üniversitede okurken ben jeoloji, biyoloji tahsil ettim, mühendislik tahsil ettim. Ee, jeoloji kursunda bir gün profesöre bir öğrenci sual sordu. Dedi ki dünya oluşumunu anlatan dini kitap var mı dedi. Profesör de dedi ki Kur'an var dedi. Kur'an var deyince benim gözlerim açıldı. Allah Allah dedim ya. <laughs> Hiçbir şeyden haberimiz yok. Hemen ben kalktım gittim. Saint Catherine Street diye bir yer var burada. Ana cadde. Orada bir büyük kitapçı var. Oraya gittim. Dedim sizde Kur'an var mı? Adam dedi ki var, İngilizce mealli, İngilizce tercümeli. Penguin kitapçılık, kitapçılığının bastığı bir Kur'an var dedi. O hala duruyor burada bende. <laughs> İlk defa öyle başladım ben Kur'an okumaya. Bizim zamanımızda yasaktı zaten.
O zaman İngilizce biliyor muyuz da onu?
İngilizcem iyiydi, evet.
Evet, doğru, ondan oldu.
İngilizcem iyiydi. Yani diyeceğim, ilim olmadan hiçbir şey olmuyor yani.
Evet.
olarak altmış yıldır buradasınız değil mi? Yani bu
Türklere ilk önce tavsiyemiz lisan bilmeleri veya öğrenme kapasitelerinin olması. Buraya gelenlerin birçoğunda kapasite de yok yani. Lisan öğrenemiyorlar. Çok zor. Kendi lisanlarını bilmiyorlar ki.
Evet.
Gramer bilmiyorlar. Bu İngilizce, Fransızca, Almanca filan gramerli lisanlar. Yani grameri bilmeniz lazım. Türkiye'de bilmiyorum ama pek yetiştirilmiyor bu konuda insanlar.
Evet.
Lisanı zor öğreniyorlar.
Evet.
Çok zor öğreniyorlar.
Yani neden mesela burada başka milletlerden geliyor insan hemen çok çabuk dil öğrenebiliyor veya da kendi yetiştirdikleri ülkelerde İngilizce öğrenenler geliyor.
Çünkü lisanı, lisanı gramere bağlı olarak öğreniyorlar hepsi.
Bir Türkiye'dekiler neden öğrenemiyor?
Bizde bu yok.
Konuşma, dinleme bizde pek yok.
Konuşma dinleme var da
Çok az.
kelime haznemiz çok çok az, çok düşük seviyede.
Yani bu işleri öğrenmek için, için de biraz genç olacaksın. Bir diğer adama buradan girip buradan çıkacak.
Genç, gençlik de gençlik de değil. Eğitim, eğitim, eğitim.
Eğitimle işte herkesin herkese göre.
Gençler de birçok gençler görüyoruz burada. Adam on sekiz yirmi yaşında lisan filan öğrenemiyor yani. Çünkü kendi lisanını bilmiyor daha henüz.
E tamam. O, hocam ben ilk ya
Özne ne, tümleç ne, yani fiil ne, hiçbir şeyden haberleri yok. Kanadalı bir adam.
buralı yani.
Buralı. Açım diyor, hastayım diyor, kanser olmuş zavallı. Evde hiç yiyecek yok. Bir de bez bağlıyormuş. Çocuk gibi, bebek gibi bez bağlıyormuş. Bezim de kalmadı diyor. Ondan sonra işte beni aradı. Dün gittim, yiyecek aldım, bez aldım filan. Bugün sabahleyin götürdüm. Adamcağıza sordum, dedim sizin hiç kimseniz yok mu burada? Yok dedi. Ben dedi yalnız başımayım dedi. E dedim kemoterapi görüyormuş, kanser.
Evet.
Dedim iyileşece, iyileşebilecek misin? Yok diyor, benim hastalığımın tedavisi yok diyor. Bana kemoterapi veriyorlar ama diyor, öleceğim ben diyor. Acıdım yani, hiç kimsesi yok. Akrabası yok. Yalnız başına yaşıyor. Fakat bu bulunduğumuz bölgenin adı Dorval. Burada nüfusun yüzde yirmi beşi yalnız yaşıyor.
Tek başına.
Tek başına. Ya. Ve çok içki içtiklerinden Alzheimer's oluyorlar, beyin hastası oluyorlar. Her şeyi unutuyorlar. Hayatlarını unutuyorlar yani. Çocuğunu tanımıyor. Onlara da çok rastladım burada ben. İşte biz böyle insanlara yardım ediyoruz. Bu arada işte dünyanın çeşitli ülkelerinden buraya çok refüci geldi. Yani sığınmacı geldi. Ee, iki senede biz iki yüz seksen altı aileye yardım ettik. Düşünün yani. Elbise, ayakkabı, bot, mutfak eşyası, mobilya, giyecek, yiyecek. Bak bugün de verdik mesela. Bir, bir aile var burada, Türk aile. Beş çocukları var. Adam çalışmıyor.
Çocuklar okula gidiyor. Onu da yiyecek veriyoruz her hafta. Yok, kültürü yok, hiçbir şeysi yok adamın ya. Biraz insanlarımızın bazıları buraya
Zor adapte oluyor değil mi hocam?
zor, çok zor adapte oluyorlar.
Evet.
Birçoğunda meslek yok. Soruyorum mesela mesleğiniz var mı? Vasıfsızım diyor. Yani mesleği yok. Çok üzücü bir durum aslında.
Yani düzüstü o iş bulamıyor mu yani mesela öyle
Lisanı olmayınca nasıl bulsun iş? Söyleneni anlamıyor ki.
yapacağı iş? Evet, dil de önemli.
Ya. Lisan kursuna gidiyorlar, hiçbir şey öğrenemiyorlar. Biz mesela burada kurs açtık Kanadalı öğretmenlerle. İngilizce, Fransızca kurs. Üç ay sonra öğretmenler dediler ki biz işi bırakıyoruz. Neden? Dediler bunlar ilk önce kendi lisanlarını öğrensinler.
Evet.
Ondan sonra İngilizce, Fransızca öğrensinler. Bunlar kendi lisanlarını bilmiyorlar ki diyor. Biz bunlara bir şey öğretemiyoruz diyorlar yani. Birçoğu böyle. Öğrenemiyor lisan.
Şu anda en çok nereden geliyorlar hocam? Şu an e, gelenler de var Türkler değil mi? Nereden geliyorlar? Yani nasıl buraya ulaşım sağlıyorlar?
yüz seksen üç Türk aileye yardım ettik. Toplam iki yüz seksen altı kişi iki sene içerisinde. Bu senekileri daha kaydetmedim yani. Bu sene de çok insana yardım ettik. iki bin yirmi beşte. Çok insana yardım ettik. Bunların birçoğu Afrika'dan Fransızca konuşulan yerlerden geliyorlar. Mesela Senegal, Mali, Çad, e, Cezayir, Tunus, Marokko, bu bölgelerden geliyorlar çok.
Hı.
Bir de Güney Amerika'dan gelenler var. Onlar da fazla.
Evet.
Meksika'dan geliyorlar, Kolombiya'dan, Venezuela'dan, Arjantin'den. Onlar da var burada. Onlara da yardım ediyoruz. Yani e, burası bir cami, aynı zamanda hayır kuruluşu.
Evet.
Bütün dini ne olursa olsun onlara da yardım ediyoruz yani.
Peki hocam bir şey soracağım. Mesela bu dışarıdan gelmek isteyen isteyenler mecburiyeti kalırsa evlenmek istiyor mu istemiyorlar mesela öyle bir şeyde? Niyetler var mı yok mu?
Niyetleri var da birbirleriyle tanışmaları falan çok zor oluyor. Kültür farklılığı oluyor.
Evlenenler oluyor ama nadir.
Mesela Türkiye'den de mesela gelenler var diyorsun öyle, Türk olarak.
Evet.
Onları diyorum mesela. Orası daha iyi bizim için yani.
Çok azı evlenebiliyor. Lisan yok çünkü. Meslek yok, para yok.
Yani bayanlar
Evlenme biraz problemli olmaya başladı.
Türkiye, Türkiye'de aynısı, evet.
Çünkü her şey pahalandı. Ee, kira bir defa büyük bir dert oldu bütün dünyada. Bütün dünyada bütün ev fiyatları fırladı gitti. Çok arttı. Onun için kirayı ödeyecek insan yok. Bunda bir, birkaç tane erkek birlik olup aynı yerde kalıyorlar. Kirayı ancak ödeyebiliyorlar yani.
Evet.
Yaptıkları işler de basit işler. Öyle kalifiye eleman yok.
Ya zaten öyle bir
Mesela ilk geldiğinizde e, mesela burada ilk Türkler, siz İngilizce biliyorsunuz, işte Fransızca var, e, suç işleyenler falan oluyordu az çok diyelim ki bu onlarla nasıl yardım ediyordunuz? Hani cezaevine düşenler, ondan birkaç anınız var mı?
Çok. <laughs>
<laughs> Yani geliyordu cami cemaati sürekli gör, görüştüğünüz biri miydi? O adamcağız.
Hayır, hayır. Ee, işte biz hapishanelere falan gidiyoruz. Bu adamın oğlu hapishaneye düşmüş.
Evet.
Türk.
Türk. Suçu ne? Ee, kız arkadaşını öldürmüş.
Türk mü Kanadalı mı hocam?
Kanadalı.
Hmm.
Kanadalı. Kız arkadaşını öldürünce tabii atmışlar hapise.
Eyvah.
Bu babası gelmiş. Demişler sana kim yardım edebilir? Bizim telefonumuzu vermişler adama. Adam beni aradı. Ondan sonra adam tabii bilmiyor hiçbir şey. Lisan filan da bilmiyor. Ee, bizim arabayla kalktık gittik hapishaneye. Müsaade aldık. Ee, Ward, warden diyorlar. Şey, hapishanele, hapishaneye Türkiye'de müdür, müdür mü diyorlar? Ne diyorlar?
Cezaevi müdürü, cezaevi savcısı.
Cezaevi müdürü.
Cezaevi müdürü, savcısı, her şey var yani.
Ha, cezaevi müdüründen müsaade aldık filan. Ee, babasıyla beraber gittik. Ee, öyle herkes sokmazlar cezaevine. Babası işte yakın akrabası olursa ki girebilir.
Yakın akrabası. Türkiye'de de aynısı.
Yoksa diğerlerini sokmazlar. Arkadaş filan giremez yani.
Türkiye'de aynısı. Türkiye'de aynı.
Ondan sonra e, müsaadeyi aldıktan sonra babasıyla gittik hapishaneye. E, babası çocuğa soruyor. Oğlum diyor, nasıl oldu da bu kızcağızı öldürdün diyor. Kızdım öldürdüm diyor.
Hala akıllanmamış yani. Kızınca adam öldürülür mü? Kız, kızdıysan git elini yüzünü yıka, abdest al, kendini biraz e,
Çeki düzen ver.
beynini soğut. Yani kendine yardım et biraz da kız, kızınca böyle saçma işler yapma yani. Fakat ne yazık ki kızcağızı öldürmüş. yirmi beş sene ceza yemiş. Çıktıktan sonra da buralarda tutmazlar onu yani. Tahminim.
Direkt deport mu derler, gönderirler değil mi hocam?
Evet.
Cezasını yatırdıktan sonra.
Evet.
Onu bir daha toplumla burada aynı şeyi, o riski almaz devlet.
İşte artık hapishanedeki durumuna da bağlı. Fakat lisan olmayınca çok zor. Lisan olmayınca çok zor. Bazı hapishanelerde mesela imamlar var şimdi. Çünkü çok Müslüman hapis var. Ben hapishaneleri de çok dolaştım. Amerika'da olsun, burada olsun. Ve hapishane müdürleri bizi dört gözle bekliyorlar böyle. Gelin bu adamlarla konuşun diye. İşte onlara
Niye? Dil yok, eğitim yok, kültür yok.
evet,
Ee, çıkınca ne olacak? Sizlerin yardımına ihtiyaç duyuyorlar değil mi?
evet, evet. İşte yardım etmeye çalışıyoruz ama bir dereceye kadar yani. Esas yardımı kendi kendilerine etmeleri lazım. Fikirlerini, görüşlerini değiştirmeleri lazım yani insanlara karşı. Fakat maalesef bazı insanlar hiç değişmiyor.
Türkler niye asimile olmuyor? Yani asimile derken bulunduğu şeye niye ayak uydurmuyorlar? Mesela entegrasyon, adaptasyon. Almanya'ya gittin ya da Kanada'ya, Amerika'ya ya da İngiltere'ye yerleştin. O toplumla biz niye entegre olamıyoruz hocam? Ya bunun asıl nedeni ne yani?
Lisan, lisan çok büyük rol oynuyor. Tahsil çok büyük rol oynuyor. Ee, komünikasyon kuramıyorlar yani yabancılarla. Yok, bir sürü Türk derneği var mesela Kanada'da, Amerika'da. Ee, belediye ile komünikasyon kurmazlar. Efendim, mebuslarla komünikasyon kurmazlar. Toplantılara katılmazlar. Bir sürü toplantılar oluyor burada mesela. İlmi, çevresel toplantılara katılmazlar. Mesela bizim burada e, Dorval Historical Society diye bir derneğimiz var. Bu Kanadalıların kurduğu bir dernek.
Evet.
Dorval bölgesinin tarihiyle ilgileniyoruz biz. Ben mesela buranın üyesiyim. Müslüman olarak tek üyesi benim yani. Çünkü diğerlerinden İlgilenen yok.
Böyle şeylere ilgi duymuyor Türkler.
İlgi Türkler de duymuyor, bizim Müslümancıklar da duymuyor yani. Çoğu kültürel faaliyetlere katılmıyor. Müziksel faaliyetlere katılmıyor. Ne bileyim, e, çevreyle ilgili faaliyetlere katılmıyorlar. Çevreden haberleri yok birçoğunun zaten.
Benim bildiğim hocam, siz burada bütün kulüplere, hatta siyasi partilere, cemiyetlere hepsine üyesiniz, doğru mu?
Evet. Hepsine üyeyiz, <laughs> evet.
Hepsinin şeylerine gidiyorsunuz.
Partiye mesela girmiyor birçoğu. Ben pa- Liberal Parti'deydim mesela uzun süre. Ee, bir partiye girmesi lazım yani Müslümanların da. Çünkü bir oy bir oydur.
Evet. Kaç parti var burada belli mi yani?
Zaten bu mebusların da
Çoktur.
Çok fazla var, evet.
ana şeysi oy verecek kendilerine insan arıyorlar yani.
O da bir nevi e, bir iletişim oluyor değil mi? Yani komüniteyle e, iletişim halinde oluyorsunuz. Her türlü yardım, işte gidip gelme, burada şeylerini görüyorum.
Evet.
Millet, bazı bu bölgenin milletvekillerinin şeyleri var. Kendileri gelip bırakıyorlar herhalde.
Evet. İşte oturulan bölgede bir şeyler yapman lazım yani. Great help.
Terliğim cebimde.
I, uh, I'd like to give this to you as well.
Great help.
O.
This is here, and there's a little stuff downstairs, but I don't want to.
Are those diapers?
Uh, yes, it's just a small amount of uh, newborn.
Oh, great. No, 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 that's that's okay.
Yeah.
We have, have some new babies.
Oh, that's I'm glad to hear that.
<laughs> Yes.
I'm glad to hear that.
Gel bak.
That's awful.
Bunlar ne bayağı tepe çocuk oyuncağı var ya.
C L S C, he applied.
Kur'an kursu çocuklar
Oh, yeah.
There's a
mı okuyor burada?
Evet.
waiting period of six months.
Bak böyle. Bunlar hep oyuncak.
Hı.
Çocuklar geliyor burada oyun oynuyor. Bu tamam, daha fazlası da var.
O gelenler yabancı mı Türk mü yavaş?
Yabancı.
İyi, katkı yapıyorlar mı yabancı da? Ya.
Bu kişinin yardım ettiğini biliyor insanlara, herkese. Onun için güveniyorlar. Normalde bu insanlar güvenmezler öyle.
Cannot afford it.
My son, one of my sons, told me he used to come here every Friday because he went to Jean Vingt-Trois.
Oh yeah.
My other son, Hassan, he told me I used to go to the mosque on Friday.
Ah. Ah.
So I was happy to hear that. <laughs> Anyway, be well, and I'll I will see you before next Friday, inshallah.
<laughs> Thank you very much. Thank you very much, brother.
Be well. Take care.
You, you were Muhammad?
Buranın alt katı ne? Cami mi yoksa neymiş?
Bu kadının kızını evle, Amerikalı kadın.
Amerikalı.
Ha, oğlanı,
Oğlu da şeye benzemiyor. Türkiye Arap'a benzemiyordu. Onu da demek ki şey karışım.
evet. Kızını evlendirmek istiyorum. Aklı başında bir Türk bulursan. Kızı çalışıyor.
Olur hocam. Duyuralım buradan. Kadın Amerikalı ama Müslümanlar.
Çok dinamik bir kız. Kuvvetli bir çocuk.
Buradan duyurmuş olalım. <laughs> Evet hocam. Vallahi binlerce insanı evlendirdiniz bu e, şeyle.
Evet, evet.
Ya hocam niye insanlar burada evlenemiyor? Mesela bu Arap komitede de böyle, Türklerde de böyle. Yani ne- diğerleri daha kolay evlilik yapıyor. Mesela
Birincisi kadın düşünüyor şimdi. Ben diyor evlenirsem dokuz ay sonra çocuğum olacak. Bu çocuğa bu adam bakabilir mi? Bu adam tahsil olarak, meslek olarak ne bileyim bir garanti vermesi lazım kadına. Bunu bulamıyor kadınların çoğu.
hmm,
İkincisi de kültürel farklılık oluyor işte. O kültür çok mühim. Adapte olamıyorlar yani.
anladım.
Hatırla yine. Bir şeyler bir şey yani hocam.
Tabii tabii. İsmi haliniz neydi? İsmi haliniz neydi? İsminiz?
Fikri.
Teşekkür ederim. Sağ ol hocam.
İnşallah.
Hadi.
Mehmet hocam Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı
Hayırlı cumalar.
emanet olun.
günler.
Ramazanınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Belki akşam bakalım.
Akşama fırtına var.
Fırtına var. Siz burada e, teravih devam ediyor.
Evet.
Tamam hocam. Hürmet ediyorum. Allah'a emanet olun.
Peki, güle güle.
Sağ olun.
Selamünaleyküm. <laughs>